سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.
Kur'an'ın hükümlerinin atıl bırakıldığı, içki, kumar ve faizin helal sayıldığı, eğitim sisteminin kemalist sisteme dayatıldığı ve her türlü ahlaksızlığın meşru sayıldığı bu ortamda kardeşlerim bizler diyoruz ki Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel bir vekildir. Ve bizler Allah'a teslimiyetimizi izhar edip bunu hayatımızla da ispat etmemiz lazım. Müslümanın parolası Hasbunallahu ve ni'mel vekil olması lazım. Ve bugün bizden de bir söz istiyorlar. Bizden de bir biat istiyorlar. Meşru sistemi kabul etmemizi ve biat etmemizi nasıl? Sandıklara gitmek suretiyle bu sistemi güzel görün, bu sisteme razı olun ve dilediğiniz partilere oy verin demek suretiyle demokratik sistemlerde bizlere de bir tercih sunuluyor. Kardeşlerim bizler tercihimizi kalubelada yaptık. Hani Rabbimiz bizden bir misak ve bir söz almıştı. Elestu bi rabbikum. Ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sorduğu zaman bizler ruhlar aleminde Rabbimize bir söz verdik. Kalu bela ente rabbuna. Evet, sen bizim Rabbimizsin, sen bizim Halık'ımızsın, sen bizim yegane yaratıcımız ve hüküm verenimizsin. Kardeşlerim, Rabbimiz zaten bize bir hüküm göndermiş. Zaten bir anayasamız var. Eğer bizler Rabbimizin bizlere göndermiş olduğu anayasayı beğenmeyip bugün yapılan seçimlerde sandıklara gitmemiz isteniliyor ve oy atmamız isteniliyor. Bizler bir Müslümanca duruş, İbrahim Aleyhisselam'ın ateşlere atıldığı zaman Hasbunallahu ve ni'mel vekil dediği gibi, Musa Aleyhisselam'ın Firavun'un sarayına gidip tevhidi haykırması gibi, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'yi fethederken devesinin üzerinde Kul ca'el hakku ve zehekal batil de ki hak geldi, batıl yok olup gitti. İnnel batile kâne zehuka. Zaten batıl yok olmaya mahkumdur dercesine kardeşlerim bizler de hakkı haykırmamız lazım. Bir duruş sergilememiz lazım ve tarafımızı belirtmemiz lazım. El hakku min rabbike felâ tekunenne minel mumterin. Hak Allah'tan gelendir. Sakın şüpheye düşenlerden olma deyip bizler de bir tavır sergilememiz lazım. Bakın İbrahim Aleyhisselam'ın ve peygamberlerin hepsinin sergilemiş olduğu tavra bakın ki şöyle diyorlardı. İnni veccehtu veciye lillezi fetara semavati vel ard. Ben yönümü yerleri ve gökleri yoktan var edene çevirdim. Hanifen müslimen, Allah'a teslimiyet içerisinde yalnız ve yalnız alemlerin Rabbi olan Allah'ı tanıyarak, la şerike lehu, onun hiçbir ortağı yoktur. Ve ana evvelil müslimin, ve ben de Müslümanların ilkim dememiz lazım kardeşlerim. Çünkü bu sistem 100 yıldır Müslümanların başında ve habire Müslümanları uyutuyor kardeşlerim. Yeni anayasa yapacağız, Müslümanları yöneteceğiz diyerek Müslümanları uyutuyorlar. Oysa Müslümanların özüne dönme zamanı gelmedi mi? 100 yıldır bu gaflet yetmedi mi? Artık Kur'an'ın sabahında uyanma zamanı gelmedi mi kardeşlerim? Eğer bizler bir elimize Kur'an, bir elimize sünnet-i seniyeyi alıp meydanlarda hakkı aykırdığımız zaman göreceksiniz ki bu zalimlerin tahtları zir-u zeber olur, yerle yeksan olur kardeşlerim. Ama bizler uyutulma politikasına tabi olmak suretiyle bu sefer iyi olacak, bu sefer güzel olacak dediğimizde kardeşlerim bu küfür bir yüzyıl daha Müslümanların başına hükmedecektir. Bakın Müslümanlar birlik ve beraberlik içerisinde kendi aralarında bir halife tayin etmediklerinden dolayı Gazze'de bacılarımız, kardeşlerimiz bombalanıyor. Doğu Türkistan'da Müslümanların izzeti, şerefleri, namusları kirletiliyor. Arakan'da anneler ve babalar şehit edilmek suretiyle çocuklar yetim bırakılıyor. Suriye'de mazlumların adeta kanı akıtılıyor. Ve bizler artık reçetenin, çözümün Kur'an'da olduğunu bilmemiz lazım. Rabbimiz bize femen yekfur bi tağuti ve yu'min billahi, kim tağutları reddedip, yani la deyip bu tağutlara, demokratik sistemlere, laiklere, liberallere ve bütün izimlere la dedikten sonra illallah kelimetullahı kalbimize yerleştirirsek, işte o zaman bir kıyamla kalkacak ve yeryüzüne adaletle hükmedecek Müslümanlar. Vallahi kardeşlerim bugün dünya evet mazlumları Müslümanların kıyamını beklemekte. Bakın büyük komutan İzzet'in Kasam Tugaylarından büyük komutan Muhammed Deyf ne demişti? Müslümanlar yarın değil bugün gecikmeden bir kıyamla kıyam etmesi gerekiyor. Çünkü kardeşlerim Zalimler ve emperyal ülkeler Müslümanların kanlarını, mallarını kendilerine helal sayıyorlar. Ve uzaktan gelmek suretiyle buralara da gelmek istiyorlar. O halde biz kendi aramızda bir birliktelik, bir oluşumla bir araya gelmemiz lazım ki buraya geldikleri zaman gereken cevabı alabilsinler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Muaz bin Cebel'i Yemen'e gönderir. Ey Muaz, sen gittiğin yerde ne ile hükmedeceksin diye sorduğunda ben Allah'ın kitabı olan Kur'an'la hükmedeceğim ya Resulallah dedi. Peki sen Allah'ın kitabında bulmadığın bir meseleyi ne yapacaksın? O zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine müracaat ederim. Peki sen Resulullah'ın sünnetinde bulmadığında ne yapacaksın? Kur'an'a ve sünnete göre kıyas yaparım. Allah Resulü elini sinesine vurdu ve sen isabet ettin ya Muaz dedi. İşte bizler Muaz bin Cebel gibi yaşamış olduğumuz beldelerin Kur'ani hükümlerin gelmesi için çalışmadıkça kardeşlerim bu küfür, bu tuğyan, bu zulüm İslam beldelerinde 100 yıl daha sürecektir.
سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.